Neye kaşınıyorum?
Beymene.
Ne yapacağım?
Pardon.
Fırlayıp ha?
Giderim bu şuradan. Bir arabayla giderim.
Ha.
İstinye Park'a.
Ha.
Ne? Bir ruhum bile
Bir daha <laughs> benim. Ya bak diyorum ki dırt diye haber geliyor de.
İyi, <laughs> Türkiye gelsin.
Eğer ki bir daha anne dersem bak söylüyorum.
Anne, işkembe.
Anne dersem adım Aydın değil reddederim.
Tamam. E o zaman bak.
Neyi bak?
Pardüsüye.
Ya pardüsünün sezonu mu var dedim ya sana.
Sezonu var, var ya bir sürü.
E tamam işte alacağız.
Ha nerede sorsana.
Sen kaşınıyorsun dışarı çık. Bir de ruhun duymaz diyorsun bak. Ölümü gör inşallah çıkar.
E tamam. E sen gidelim de kendin götür.
Yeme.
Ne?
Yarına bırak.
Ne o?
Ee, çikolatayı.
Tamam. Oğlum Beymen'i aratsana.
Ne yapayım?
Ara bak.
Aradım gideceğiz diyorum.
Ne zaman?
Yoktu. Yok yok.
Ne o?
Bulamadım. O trenç kotu.
Nasıl?
O trenç kot değil diyor ayrıca. Kaşe astarsız palto diyor.
Tamam ben onu göreceğim. O trench coat. Yalan konuş.
Eğer trenç kotsa adım at.
E tamam aç ki telefonu ben konuşayım kadınla.
Tamam açayım.
Pardüsü hiç mi yok koca beymende?
E beğenmedin, dört model attım sana.
Ya attığım ikisini beğendim, beyazı da.
Bir tanesi değil işte o beğendiğin, öbürü de kemik rengi.
Kemik rengi olsun. Onu da güzel seviyorum.
Ay anne sırf inat, sırf sokağa kendini
Hayır.